Ah, sen mi geldin? Az önce onları kurmamış gibi ben sanki. Evet, hoş geldin. Nasılsın? Umarım iyisindir. Keyfin yerindedir. Ben iyiyim. Dün doğum günümdü. Doğum günümden sonraki gün YouTube'a başlamak dedim ki böyle bir unutmamak için güzel bir başlangıç tarihi olur diye düşündüm. O yüzden de bugün başlıyoruz. Şimdi bugün menümüzde ne var? Bugün tabii ki tavuk pilav var. Gayet sade. Pilav tabii ki yağsız gördüğün. Yani ben ikinci öğünümde, bu benim ikinci öğünüm. Bundan önce sadece kahvaltı ettim. İkinci öğünde iki yüz elli gram pirinç. Bunun yanında da yaklaşık üç yüz gram bir tavuğum olacak. Okey. Tavuğun yanında da genelde yeşil salata tercih ediyorum ben. Sebzeleri tüketmek adına. Şimdi bakalım, yeşil salata yapıyorum normalde ama sanırım yeşilliğim yok evde. Ona bir bakmam lazım. Şu an yeşilliğim yokmuş. Bir alternatif yaratacağız bakalım. Yok, salatalıklarımız var, onları değerlendirelim. İşte şöyle bir mor lahanamız var.
Yanur.
En azından salatasız geçmeyelim öğünü. Böyle aslında yani olabildiğince pratik. Çünkü o disiplini sağlamak kolay olduğunu iddia etmiyorum. Zor ama yapılabilir. Sen ben nasıl yapıyorsak herkes de yapabilir abi. Şimdi ufaktan hazır diyebiliriz. Yemekler bunlar. Burada da ufaktan bugün yeşil salatamızı yapamadık. Mor lahana ve salatalık bize eşlik edecek. Buna zeytinyağı, limon, ufakta da tuz, tuz atıyorum. Buna şöyle çiğ badem de ekleyeceğim. Kalori hesabımı ben kiloma göre yaptım. Şimdi onlara da değineceğiz zaten. Bizi bir kat dönemi bekliyor. Ufaktan böyle kalorileri birazcık azaltıp şu yemeği bir halledeyim ben. Yemeğimi yiyeyim. Ondan sonra bir form check yaparız. Kalorilere bakarız. Neyi ne kadar yememiz gerekiyor. Oradan da idmana sekeriz. Direkt devam ederiz. Evet. Sen beni böyle görebiliyor musun ki ama? Aynen, şu an iyi. Şimdi yemeğimizi yedik. Sırada idman var. Buradan idmana gideceğiz. Evde ufak tefek işlerim var. Onları halledeceğim. Akşama doğru da idmana geçeceğiz. Hem sana bir yeni salonumu göstereyim. Yani bakalım. İlk YouTube videosu. Heyecanlıyım bayağı. Vücut geliştirmeyle uğraşıyorum. üç dört aydır falan bir bulk yaptım. Güzel bir bulk yaptım. Birazcık sana kalori hesabından bahsedeyim. Ben günde üç öğün yiyorum. Birinci öğün yani kahvaltıda dokuz yüz otuz üç kalori alıyormuşum. İkinci öğünde öğlen bin dört yüz altmış kalori, akşamda bin on altı kalori olarak hesaplamışım. üç öğünün, e, toplam kalorisini hesapladığımda üç bin dört yüz dokuz olarak çıkıyor. Şimdi bu şu an çok fazla. Bunu biraz düşüreceğiz. Neyden düşüreceğiz? E, makrolarımız var. Karbonhidrat, protein ve yağ. Eğer biz sağlıklı bir şekilde yağ kaybetmek istiyorsak ve kas kaybetmek istemiyorsak proteini yüksek tutuyoruz, karbonhidrattan kısıyoruz. Az önce gördüğün tabakta yaklaşık böyle bir beş yüz gram pilav vardı. Üçüncü öğünde yani akşam yemeğinde de üç yüz gram pi-, pilavım var. Bunlardan kısacağız. yüz gram pirinç üç yüz elli kaloriymiş. O zaman bizim böyle bir yüz elli gram kadar bir azaltmamız gerekiyor. O yüzden toplam pirinci dört yüz gramdan iki yüz elli grama çekeceğiz. Bunu da şöyle yapacağız. İdmandan önce yediklerimiz çok önemli olduğu için, çünkü idman performansını çok fazla etkiliyor bu. Yemek yemeden idman yapmakla yemek yedikten sonra idman atmak gerçekten çok fark ediyor. O hissettiğim pump bile değişiyor idmanda.
Ben yemek yiyip yapmayı seviyorum.
Ben de bundan keyif alıyorum.
Karbonhidratları da enerji olarak zaten idmanlarda harcıyoruz. O yüzden idman öncesi öğünde karbonhidratların çoğunu değerlendirmeyi düşünüyorum. Şimdi bir formumuza bakalım. Bir görelim bakalım ne alemdeyiz. Karbonhidratları düşüreceğiz. Kardiyoları arttıracağız. Ee, idman programı da şöyle. dört gün ağırlık idmanı yapıyorum. iki günde kardiyo günlerim var. O kardiyo günlerinde de bir ek olarak karın antrenmanı ekleyeceğim. Bence onun da faydası olacak. Özellikle karın bölgesindeki yağları eğer yakmak istiyorsak oradaki kan akışını da bizim harekete geçirmemiz gerekiyor. Şimdi formumuza bakalım. Akşama doğru da idmana geçiyoruz. Evet. Form da bu şekilde. Gördüğün gibi karın bölgesi ve bel bölgesi oldukça yağlı. Belirli bir kas kütlesi var ama e, bunu ortaya çıkarmamız lazım. Ben de şimdi yağ yakacağım. Normalden daha az yiyeceğim. Göğüs kaslarım biraz küçük ya. Baksana arka kol. Yani pamsız bu şekildeyiz. Bakalım idman sonrası göreceğiz. Şimdi yola çıktık gym'e doğru. Kolay gelsin. Normalde benim spor salonum hemen bak şu ışıklı olan yer var ya. Direkt normalde orada. Yani siteden çıkıyorum. iki dakika falan yürüyorum. Ama oranın sıkıntısı da şu abi, inanılmaz eski. Ve artık hani bir geliştirme falan yapmıyorlar. Yeni bir makinedir, yeni bir işte ne bileyim rope'tur falan bir şey gelmiyor. Buraya da iki üç ay önce yine spor salonundan bir tane abi vardı bizim. O söyledi böyle böyle bir yer açılıyor diye. İşte gittim gördüm. Gayet de güzel yani ama şöyle bir dezavantajı var. Bir on beş on altı dakika yürüyorum evden. O da artık kardiyo diyeceğiz. Zaten yağ yakmak istiyoruz. Ne kadar hareket o kadar.
Şimdi geldik mekana.
Mekan ciciş.
Yeni salon burası. Güzel, gayet büyük bir yer. Şimdi ben geldim, giyindim, ısındım. Yine söylediğim gibi göğüs günü, göğüs triceps. İlk hareket incline press. Bu arada Mikrofon çalışmıyor sandım da.
Mikrofon çalışıyor mu?
Mikrofon birazcık telmaşa, kusura bakma şimdiden. Valla gürültü engelleyici falan da var diyorlar ama şu an burada müzik çalıyor. Bakalım nasıl bir performans gösterecek, ben de merak ediyorum. İlk hareketim dediğim gibi incline chest press. Incline'dan sonra flat yapacağız düz zeminde. Yine bir pressimiz daha olacak. İlkini halledelim.
Evet, sonunda konuşabilirim. Kardeşim tabii ki setlerde seninle konuşacağım. Biz Semsülek miyiz benim? Aa, ıh, seslerimi duyun istemiyorum. Yani bir de şöyle bir bakıyorum. Şimdi bu YouTube'un algoritması bir süredir değiştirildi. Ve artık yeni içerik üreticilerin de videoları öne çıkarılıyor ki izlenme alabilsin diye onlar da. O yüzden benim karşıma mesela çok fazla antrenman videosu atan böyle küçük küçük kanal çıkıyor. E, binlerce böyle küçük kanal var. E, o zaman bir şekilde farkını ortaya koyman gerekiyor ki insanlar seni izlesin. Biz de bunu nasıl yapacağız? Editlerle, meditlerle, işte mizahla yapacağız. Devam edelim idmana.
Ben bir şey diyeceğim. Videonun tribine öyle bir girdim ki sabahtan beri bu videoyu nasıl çekeceğim diye düşünüyorum. Bak o zaman tam zamanında başlamış. Sen yokken şey yapmam. Yalnız yalnızlık çekmem. Bu arada ilk iki set ısınmaydı. Şimdi asıl üç sete gireceğim. İlk working sete giriyoruz.
Şimdi benim asıl olayım tabii ki fitness, antrenman, cart curt. Ama bunun yanında hayat tecrübelerimi de böyle paylaşayım. Beni izleyen insanların derdi sıkıntısı varsa yardımcı olmaya çalışayım. Bunları da yan görev gibi eklemek istiyorum. O yüzden yeri gelecek gündem konuşacağız. İşte yeri gelecek eleştiri yapacağız. Mesela Dune Dune izledim.
<laughs> Şöyle araya küçük bir kelime şakası. Bu arada Dune da bin dokuz yüz ellilerde yayınlanmaya başlayan e, bir kitap serisi aslında. bin dokuz yüz ellilerde böyle bir evren yaratmak anlamadım ne seviyede bir vizyon. Hatta Star Wars da bu evrenden zaten esinlenilerek hazırlanmış bir seri. Bunu da ortamlarda satarsın, yararlı bir bilgi.
Mümkün olduğunca bu harekette dirsekleri içeri almakta fayda var. Şimdi hafiften ağır kilolara da girmeye başladım. Bilekleri koruyalım. İkinci sete girelim.
Sana şu kadarını söyleyeyim. Birinci filmi izledikten sonra bende pek bir etki yaratmadı yani. Ama ikinci film ile beraber ben dedim ki yani ben bu seriyi galiba Yüzüklerin Efendisi'nin yanına koyacağım yani. O kadar başarılıydı. Benim en sevdiğim e, film üçlemesidir bu arada Yüzüklerin Efendisi. Ana karakter Paul'un karakter gelişimi, böyle aksiyon sahneleri, müzikler, her şey harbiden on numaraydı. Özellikle bazı sahnelerde gerçekten tarihten böyle mucizevi ilahi bir olay izliyormuşum gibi hissettim. Kesinlikle gitmeni tavsiye ediyorum kardeşim. Ben ikinciye gideceğim.
Şimdi ikinci harekete geçiyoruz. İkinci hareket yine press. Hemen ayarlayalım.
Bu arada az önce dirsekler olabildiğince içe doğru dedim ama videoda sanki ben böyle doksan derecede yapıyormuşum gibi gözüküyor. O seni yanıltmasın, kamera açısından dolayı öyle gözüküyor. Şunu da söyleyeyim, ondan sonra fitness'a dönmek istiyorum. Benim videolar bu şekilde olacak gibi gözüküyor. Bu videoyu izledikten sonra yorum yapman da benim için çok kıymetli. Bunu da söyleyeyim. Hani beğeni falan geç o işleri kardeşim. Ben beğeni falan istemiyorum. Biz samimi adamız. Burada yok öyle. Yok şu butona bas, yok şu zile bas. Burada sohbet, muhabbet. Ben ben seni tanımak istiyorum yiğidim. O yüzden bol bol yorum at ki ben de videolarda soru cevaplara da yer verebileyim. Çünkü böyle böyle insanlar beni tanıyabilir. İşte benim düşüncelerimi öğrenebilir. Ha, senin düşünceni soran mı oldu birader diyebilirsin. Ee, öyle diyorsan izleme kardeşim.
Seyretme lan! Seyretme dana!
Yok yok şaka bir yana öyle deme de sen anlat derdini. Ben geldim artık, yeni bir abin var burada. Ya da yaşı büyük abilerim, yeni bir kardeşiniz var artık masada.
Bir set daha var. Evet. Pump gelmeye başladı ufaktan. Şimdi progressive overload yaptığımız için yani her set arttırarak kiloyu devam ediyorum setlere. Bu hareketten sonra da bir presimiz daha kalıyor. Ama araya bir fly sıkıştıracağım. Nefesimi toplayayım. Bundan sonra giriyorum. Bu arada şu molada saniyelere hiç takılma. Yok otuz saniye mola vereceksin, yok kırk beş saniye mola vereceksin. Onlara hiç takılma. Ne zaman nabzın kendine geliyorsa o zaman sete git. Devam.
Başta bahsettiğim kalori hesabı niye önemli? Bunu bu arada uygulamalardan basitçe yapabilirsin dediğim gibi. Eğer bilmiyorsan yaz, onu da gösteririm bir videoda nasıl yapılıyor diye.
Flat'ı da bitirdik. üç set flat yaptık. Şimdi buradan fly'a geçiyoruz. Çok iyi. Güzel. Ücretsiz P T'lik yapılır. Ben başlıyorum abi direkt. Seyircilerimize de bir açıklama yapalım abi. Fly'da yine göğüs diğer hareketlerde olduğu gibi ön omuzu aktive etmememiz lazım. Ağırlıkları aldım. Kendimi olabildiğince geri yaslıyorum.
Kalori hesabı şundan dolayı önemli. Ee, senin bir günde yaktığın belli bir kalori miktarı var. Sen bu yaktığın kaloriden daha fazla kalori alırsan kilo alıyorsun. Daha az kalori alırsan kilo veriyorsun. Bu iki artı iki dört. Hormonal bir hastalığın yoksa veya uzaylı falan değilsen bu her insanda böyle. E tabi kalori olarak ne aldığın da önemli. Nereden başladığını bilmek nereye gideceğini belirler.
O yüzden diyet planlaması yapmak istiyorsan hesap yapmak zorundasın.
Yine ağırlığı yükselterek devam ediyoruz. Progressive overload yine var.
Eğer bu spora yeni başladıysan ya da başlamayı düşünüyorsan yapman gereken ilk şeylerden biri hassas tartı almak. Çok çok önemli. Başka türlü kalori hesabı yapamıyoruz çünkü. Spor salonuna yazılmadan önce al yani, o kadar önemli. Hesap yaparken de şunlara dikkat ediyorsun kardeşim. Şimdi pişmiş et ve çiğ etin gramajı aynı değil. Bu durum pirinç ve pilavda da geçerli. Pirinci sen ıslatıp pişirdiğinde su çektiği için gramajı artıyor. Ya da eti haşladığında suyunu saldığı için gramajı azalıyor gibi. Yani tabağına koyduğun pilavı tartarsan orada yanılırsın. Her şeyi çiğ haliyle tartacaksın.
İlk fly hareketi makinede yapıyorum. Hafif, çok ağır değil. Zaten fly hareketlerini çok ağır yapmamamız lazım. Bu açma hareketlerinde ağırlığa takılmıyor. İki set attık. İki setimiz daha var. Ondan sonra diğer press makinesine geçeceğiz. O zaman ben giriyorum yani. Tamam.
Fly hakkında söylediğim çok doğru. Herkes bir ego lifting peşinde bakıyorum yani, sanki salondan çıkıp olimpiyaya gidecekmişçesine. Şöyle kaldırdım, böyle indirdim. Bunlara gerek yok. O ağırlıkları kaldıranları görüyoruz zaten nasıl formlarda yapıyorlar. Yani tamam, son setlerde ben de varım zorlamaya ama bir omuz sakatlığına bakar spor hayatının bitmesi. O yüzden aman dikkatli ol, efendi gibi sporunu yap, kimseye bulaşma, evine git.
Makine çok iyi abi ya. Tepede birleşiyor. Yani bench press gibi başlıyorsun, dumbbell press gibi bitiriyorsun. Harbi güzel makine yapmışlar. Bir arttırdık. Devam.
Mesela az önce buldum bu klibi, şimdi izliyoruz. Evet, sana az önce ego lifting'in kelime anlamını gösterdim. Bak işte tam olarak bu. Ne oldu kardeşim? Koyamadın mı yerine? Hayat sinema sikiliyordu altındaki korumalar olmasa. Bu arada şöyle bir parantez açayım. Squat görmüşken bacak çalışmayan, çok net söylüyorum, vatan hainidir, şerefsizdir. Bacak çalışmayan üst vücutçular kendini erkek demesin. Bak bu konuda çok netim.
Kanka kimse görmüyor ki bacağı zaten ya. Pantolon giyiyoruz ya.
Ya kardeşim, ben senin tembelliğin yüzünden cinsel hayatın hakkında fikir sahibi olmak zorunda mıyım ya? Ya ne demek kimse görmüyor oğlum? En azından aynaya da bak bakıyorsundur yani a**ına koyayım ya aynaya artık. Benim de bacaklarım ince. Hani kalfın C'si yok ama bak ben çalışıyorum mesela. Çalışmak zorundasın. Başka seçeneğin yok. Başka türlü hiçbir şekilde o bacak gelişmeyecek çünkü.
Benim hedefim şu şekilde. Son set hariç her sette on iki tekrar çıkarabiliyor olmam lazım ağırlıklarda. Senin de kıstasın o olsun. Yani hep ben şu kadar kaldırayım, ben bu kadar. Onlara takılma. Sen ilk üç set, ilk iki set, kaç set yapıyorsun abi? on iki tekrar bitireceksin. Ondan sonra en ağır setini minimum sekiz tekrar olacak şekilde ayarla. Bir fly daha var. Ondan sonra bir pump check yaparız. Sonra da arka kola geçeriz. <laughs> Yok be kardeşim. Dur, öyle bir kanal yok da ortada.
Gelelim genetik konusuna. Az önce kalflardan bahsettim ya, bak bu açıdan da çok iyi belli oluyor. Gördüğün gibi ince. Ben aylardır haftada iki kez çalışıyorum kalfı. Belki üçe çıkaracağım hatta. Çünkü zaten çok inatçı bir bölge ve benim kalflar inanılmaz ince. Yani orada bir orantısızlık oluyor. El bileklerim de ince. Kemiklerim genel olarak ince galiba. Yani küçük bir örnek olarak mesela bundan dolayı bile ben genetiğimin bu spora uygun olmadığına inanıyorum. Ama bunu hiçbir zaman bir bahane haline getirmedim. Çünkü bu benim için şu demek oluyor. Demek ki ben bu sporu yapmasam patates gibi dolaşacağım ortalıkta yani. Bunu da kendime yakıştıramıyorum, yediremiyorum. Yani ben de isterdim elit bir genetik. Her şey çok daha kolay olurdu benim için. Şimdi ne yapayım, oturup ağlayayım mı ben?
Şöyle bir pump çekimizi yapalım. Bakalım ışığı olabildiğince ayarlamaya çalışacağım. Mikrofonu da alalım.
Bir de yandan bakalım. Şimdi triceps'e geçiyoruz. Okey. Triceps'e rope'la başlıyoruz. Hafif bir ısınma yapacağım. Yani göğüs hareketlerine zaten ısındı ama yine de izole bir triceps hareketinde hafif ağırlıklı ısınmakta fayda var. İlk sete geçiyoruz. Dirsekler sabit olabildiğince. Aynen.
Alperen Şengün sakatlandı.
Ya abi gördüm ya.
Abi evladım gibi üzüldüm ya, öyle canım sıkıldı ama. Sabah kahvaltıda
Vallahi çok da iyi gidiyordu. Abi üzülmez mi? O kadar yetenekli çocuk yani. Buradan Alperen Şengün'e de çok büyük geçmiş olsun diyoruz.
Çok sağ ol, çok teşekkür ediyorum.
Straight bar push down var şimdi. Bu da olabildiğince ağır olacak. En sonunda bir süper sette bitireceğiz.
Elimizdeki hamuru kullanmaktan başka çaremiz yok. Şu aralar çok klişe, benim çok karşıma çıkıyor. Ama gerçekten doğru. Amaç kendinin en iyi versiyonuna ulaşmak. Başkalarıyla işin yok. Senin tek rakibin kendin.
Triceps hareketlerinde mutlaka sabit tutmakta fayda var barı. Evet, son hareket. Bir tane French press. Ondan sonra da burada dips yapacağız. Bitireceğiz.
Evet, geldik son harekete. French press dediğim hareket bu. Aslında Skull Crusher hareketinin oturarak yapıldığı bir versiyonu olarak düşünebilirsin. Skull Crusher'dan daha kontrollü yapabiliyorum bu şekilde, bu açıda. Arka kol idmanının son hareketi. Bunun üzerine de bir tane süperset dips yapıyorum. Kası iyice ezmek adına. Dips'te asıl amacım tükenişe gitmek. Ama idmandaki enerjime göre on iki tekrarda da bıraktığım oluyor. Ama hedef her zaman on iki son setler hariç. Arnold'un bu konu hakkında güzel bir sözü de var. Onu da kapanış olarak buraya bırakıyorum. Bak reis ne demiş? Son yapacağınız üç ya da dört tekrar kaslarınızı asıl çalıştıracak olanlardır. Burada çekilecek acı şampiyonlarla şampiyon olmayanları birbirinden ayırır. Yani nereden baksan kral adam. Bisepse, şu forearm'a, şu göğüse, şu hatlara bir bakar mısın ya? Nereden baksan idol. Bu arada Arnold konusu gelmişken bahsedeyim, biraz garip bir adam. Baktı olimpiyaya kalın geldi. Farklı hedeflere koşturmaya başladı bu sefer. Kendini farklı dallarda da geliştirdi. İlk başta Hollywood'a gitti. Oradan hatta Kaliforniya'da vali olacak kadar geliştirdi kendini adam. Hatta Netflix'te de Arnold'un belgeseli var. Tehlikeli adam. Kardiyo falan yaparken canın sıkılıyorsa açıp izleyebilirsin. Tavsiye ederim. Kendisi Avusturyalı. Belki Alman zannediyor olabilirsin. Ben küçükken öyle sanıyordum çünkü. Oradan kalkıp sıfırdan hiçbir şey yokken Amerika'ya gidiyor. Askerliğini bitirdikten sonra. Sıkıntılı bir ailede büyüyor. Despot bir baba ve anne. Aslında abisi de var ama yanılmıyorsam psikolojisi bozuluyor ve intihar ediyor. Ondan sonra Arnold'da film kopuyor zaten. Amerika'ya gidiyor. Adam sonunu düşünmemiş ve kahraman olmuş. Gerçekten Amerikalıların bir değeri artık ve kendisi de zaten ben Amerikalıyım diyor.
Okey.
İdmanımızı attık, yemeğimizi yedik. Ne yediğimi de buraya koyuyorum. İdman öncesinde de bahsettiğim gibi pilav, et, haşlanmış sebze var. Benim zaten sürekli yediklerim aynı, hiç değişmiyor yani. Öncelikle videoyu buraya kadar izlediysen sana teşekkür ederim. Demek ki keyifli bir video olmuş herhalde. Sen ne düşünüyorsun? Videoyu nasıl buldun? Bahsetmemi istediğin bir konu var mı? Yorumlarını benimle paylaşırsan çok sevinirim. Zaten şu an yani üç beş tane yorum geleceği için çok şanslısın bence. Arkadaş gibi takılabiliriz yani. Ben bu fırsatı mutlaka değerlendirirdim. Hatta aynısı başıma geldi. Şöyle bir şey olmuştu. Lisedeyken falan ben çok Twitch izlerdim. O zamanlarda işte Jahrein var yine. E, Vıtıcın var. Tabi o zaman LoL nickini kullanıyordu. Risk Cutter. Bak hiç unutmuyorum. Ulan o nickname bana ne cool gelirdi var ya. Çok kıskanıyordum içten içe, anlatamam sana. Yine bir gün işte evdeyim. Twitch'te takılıyorum öyle. Bir dedim şu yeni yayıncılara bakayım. Bakayım neler var. iki üç izlenmeli olanlara. Sonra bir tane eleman. Bir baktım LoL oynuyor. Benim de dikkatimi çekti hemen. O zamanlar ben çok LoL oynuyordum. Yani şu an hala da girerim arada arkadaşlarımla falan ama hani ayda bir, iki ayda bir falan yani. Çok az. O badaktan hala da kurtulamadık yani. Kaç yaşımıza geldik. Neyse, Allah diyen Riven diye bir çocuk. Yani bugünkü Levo. Levo'nun ilk üç izleyicisinden biriyim. O zamanlar tabii chatte kimse yok. Yayınlar nasıl oluyor? Sohbet havasında oluyor. Böyle hani diğerleri gibi bin iki bin izleyici olunca zaten chat akıp gidiyor. Hiç kendini duyuramıyorsun. Hatta o dönem e, Steam'de Path of Exile diye bir oyun var. Belki hala duruyordur, emin değilim. Onu oynadı bir ara. Hatta beraber oynayacaktık ama benim bilgisayarım çok kötüydü o zamanlar. Hani oynayamıyordum. LoL'ü bile yirmi beş otuz F P S'te oynuyordum. Ki eski map vardı o zaman. Grafikler falan bayağı düşüktü. Ona rağmen yirmi beş otuz F P S alıyordum. Öyle oynayamadık. Belki oynasam, oynayabilsem yayıncıydım şu an yani. Belki çoktan girmiştim sosyal medyaya. Ama işte öyle üç beş kişi varken e, yayın izlemek ayrı bir keyifli oluyor. Ben bunu niye anlattım? Ha yani bu video veya yayın işlerine yeni başlamış insanlarla böyle iletişimde olmak bence güzel bir şey. O yüzden hepinizden yorumlarınızı, önerilerinizi bekliyorum kardeşim. Kendine iyi bakıyorsun. Görüşürüz.